Deli balın üretimi çok kısıtlı miktarda olmakta. İlimizde senelik birkaç ton civarında bir üretimi var. Deli balın kendine has özelliği var. Bizim genel olarak literatürlerde baktığımızda bildiğimiz işte mide hastalıklarıdır, sindirim sistemleri, iskelet yapısına çok faydası oluyor. Özellikle hipertansiyon hastalarının kullanımında e, bazı doktorlar tarafından tavsiye edildiğini biliyoruz. Deli balın özellikle yapısına bakmak lazım. Yapısında e, genel olarak nabzı ve tansiyonu düşürücü özelliği var. Yediğiniz anda yaklaşık on on beş dakika içinde e, bu etkisini göstermekte. Ama burada dediğimiz gibi önemli olan doktor tavsiyesi üzerine tüketmek.
otuz beş kırk kovan civarında şu anda arımız var. Tabii ki bu mevsim sezon olarak değişebiliyor. Normal çiçek balı yapıyoruz. Artı deli balı arılarımız var. Orada deli bal üretiyoruz.
Gözükmesin. Onun dibine koy.
Kovanlarımın bazılarını deli bala bırakıyorum. Orada ortalama sezonda yüz elli iki yüz kilo civarında bir bal alıyoruz.
Aha geliyorlar Enes buraya.
E, tüketim amacına geldiğimiz zaman hastalarımızın genelde K O A hastası oldukları, akciğer, ciğer hastalıkları olduğu ve ben de bir dönem e, ciğerlerimde ödeme oluştuğundan dolayı tükettiğim için buna ağırlık verdik. Fa- faydalı ilaç olarak kullanmaları için.
Çok iyi. Mor renk.